Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep ile Halil kötü adamların peşine düştükten sonra Arda'yı onların elinden kurtarmayı başaracak ve bundan sonra Zeynep ile Halil o kötü adamlar konusunda çok dikkatli olmaya başlayacak. Ve Halil yeni bölümlerde Arda'nın velayetini aldıktan sonra ona kimsenin zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep bundan sonra Arda'ya gözü gibi bakacak ve artık onu gözünün önünden asla ayırmayacak. Ve Halil ile Zeynep tekrar konağa döndükten sonra Gözde neye uğradığını şaşıracak. Çünkü bir kez daha planlarının boşa çıktığını anlayacak. Ve Halil'le yakalanmamak için elinden geleni yapacak. Fakat Halil konaktan birinin o kötü adamlara yardım ettiğini anlayacak ve yeni bölümlerde o kişinin kim olduğunu bulmak için elinden geleni yapacak. Ve Tülay en son Gözde'den şüphelendi ve yeni bölümlerde Gözde'nin ne işler çevirdiğini bulmak için onun peşinden asla ayrılmayacak. Ve Halil Zeynep'i kaybetme korkusuyla bundan sonra evden çıkmasını istemeyecek. Ve Zeynep'le konuşup onunla yeni bir hayata başlangıç yapacağını, hatta yeni bölümlerde artık kendisinden bir çocuğu olmasını isteyecek. Ve Zeynep bunları duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Çünkü Halil'in çocukları ne kadar sevdiğini kendi gözleriyle görecek. Ve artık Halil ve Zeynep bütün her şeyi geride bırakıp Arda'yla çok mutlu olacak. Fakat Gözde konakta olduğu sürece artık Zeynep ile Halil'e asla tat vermeyecek ve gerekirse yeni bölümlerde Arda'yı kendi elleriyle kötü adamlara teslim edecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.